Merhaba arkadaşlar, bugün bir eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzda HİTAP takip programına giriş işlemlerini birlikte işleyeceğiz. Bilindiği üzere arkadaşlar, HİTAP'a artık üç nolu kullanıcı adıyla giriş yapamıyoruz. Bunu da hemen HİTAP'a giriş yaptığımızda burada görebiliyoruz. Önceden kullanıcı adı ve şifre bölümü gelirken şimdi artık e-Devlet üzerinden giriş yapılabileceğini görmekteyiz. Şimdi e-Devlet üzerinden HİTAP'a giriş işlemleri nasıl yapılacak, bunları hep birlikte işleyeceğiz. Dikkat etmemiz gereken hemen şurada üç nolu kullanıcının e-Devlet şifresiyle veri giriş işlemi yapılma başlangıcı hakkında son duyuruyu indiriyoruz ve duyuru doğrultusunda işlemlerimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İlgili duyuruda dokuzuncu ayın on beşi iki bin yirmi üç tarihinden itibaren hizmet takip programında beş bin beş yüz on dört bir C devlet memurları tescil işlemleri entegrasyon uygulaması için üç nolu kullanıcı ve şifresiyle programa girişi kapatılmış bulunmakta ve bundan sonraki işlemlerimizde üç nolu kullanıcının e-Devlet şifresiyle veri girişi yapılmaya başlanacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta bu. Şimdi bunun üzerinde diyelim ki bir üç nolu kullanıcı tanımlamasında biz kurum yetkilisi, yani kurum müdürünün tanımlaması yapılmıştı veya ilgili personelin yetkililerinin tanımlaması yapılmıştı. Onun şifresiyle işlem yapıyorduk. E-Devlet üzerinden işlem yapılacağından dolayı da ister istemez ne olmuş olacak? İlgili kişi e-Devlet şifresini vermek istemeyecektir. Bunun da önüne geçmek adına yetkilendireceğimiz personelleri de ne yapacak? Kendi e-Devlet şifreleriyle giriş yapabilecek hale getirilmiştir. Burada hemen alt tarafa geldiğimiz zaman ne olmuş oldu arkadaşlar? HİTAP'ta üç nolu yetkili kullanıcı HİTAP'a giriş yaptıktan sonra, kendi e-Devlet şifresiyle giriş yaptıktan sonra iş ve işlemleri gerçekleştirecek olan personellerimize ya da kendi personellerine ne yapacak? HİTAP'tan işlemleri gerçekleştirebilecekleri dört, beş, altı, yedi ve sekiz nolu kullanıcılarla yetkilendirme yapabilecek ve bu yetkilendirilen kişiler sadece, bakın dikkat çekiyorum arkadaşlar, sadece HİTAP'a giriş yapabileceklerdir. Yani HİTAP'a giriş yapan arkadaşlar dönüp kesenek bilgi sistemine giriş yapamayacaklar. Bu farklı bir olay. Bunu karıştırmayın. Sadece HİTAP'a giriş yapabileceklerdir. Buna dikkat ediyoruz. dört, beş, altı, yedi nolu kullanıcılar sadece HİTAP'ta bilgi gönderebilirler. Tescil işlemi gerçekleştiremezler. Burada sekiz nolu kullanıcı nedir arkadaşlar? Hem bilgi hem de tescil işlemlerini gerçekleştirebilirler. Tescil işlemlerine geldiğimiz zaman şu manasına getirelim arkadaşlar. Yeni bir personelin işe giriş çıkış bildirgelerinin düzenlenmesi, bunlara ait bilgi girişlerinin güncellenmesiyle alakalı işlemleri gerçekleştirebilecek olan yetkili kullanıcı olarak tanımladığımız kullanıcıyı ifade ediyor. dört, beş, altı, yedi ise sadece bilgi gönderme işlemleri yapabiliyor. Bunun dışına bunlarda yetkilendirme yaparken dikkat etmemiz gerekiyor. Burada mevcut kullanımda olan üç nolu kullanıcı e-Devlet şifresiyle giriş yaparak bu yetkilendirmeleri gerçekleştirecek. Bu yetkilendirmeler gerçekleştirildikten sonra yetki verilen kişiler ne yapacaklar arkadaşlar? Hitaba girerek kendi e-Devlet şifreleriyle giriş yaparak işlemlerini gerçekleştirecekler. Hazırsanız gerçekleştirmemizi devam edelim arkadaşlar. Buradan keseneği indirdikten sonra e-Devlet üzerinden giriş yap diyoruz arkadaşlar. E-Devlet şifremizi girdikten sonra arkadaşlar uygulamaya gir bölümü geliyor. Uygulamaya gir bölümü geldikten sonra bu kısım açılacak. Buradan ilgili kurumu seçiyoruz. İlgili kurumu seçtikten sonra arkadaşlar kullanıcı işlemleri diyoruz. Ve kullanıcı işlemleri dedikten sonra yeni kullanıcı ekle. Burada tekrar bahsetmek istiyorum arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi nolu kullanıcılar sadece bilgi göndermeyle yetkilidir. Bilgi almak amaçlı yetkilendirirler. Herhangi bir tescil işlemi, personel giriş çıkış işlemi gerçekleştiremiyoruz. Bunların bilgilerinde güncelleme yapamıyor. Buna dikkat ediyoruz. üç nolu kullanıcının da sekiz nolu kullanıcıya yetki verme, yani sekiz nolu kullanıcıya ekleme yetkisi var. Bu da tescil işlemlerinde, yani giriş çıkış işlemleri, güncelleme işlemlerinde ne yapabiliyor arkadaşlar? Yapabilmede tek sekiz nolu kişi yetkili olabiliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yetkilendirmelerinizi yaparken de buna dikkat edin. dokuz nolu kullanıcı yeni web servisi kullanıcısı ekleme olarak e, güncelde şu an eklemesini yapabiliyorsunuz. Ekim on beşten sonra açılacaktır. Bununla ilgili de ayrı bir video gerekirse yayınlayacağız arkadaşlar. Yeni kullanıcı ekle dedikten sonra arkadaşlar işlemlerimize devam edeceğiz. Kullanıcı işlemlerini dört beş altı yedi kullanıcı ekleme modülüne girdikten sonra arkadaşlar, yani şuradan kullanıcı ekle dedikten sonra ilgili form açılacak. Burada ilgili formda kişinin T C numarası, kurum sicil numarası yazdıktan sonra ünvanı neyse onu yazacağız. Yetkilendireceğimiz personelin ünvanı neyse onu yazıyoruz arkadaşlar. Bir de burada dikkat edilmesi gereken kurumumuza göreve başladığı tarih. Bunu bazı arkadaşlarımız işe başlama tarihini baz alabiliyorlar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Eğer yetkilendireceğiniz personel Çok daha önce işe başlamıştır ama sadece hitapta yeni görevlendirme yapıyorsanız görev vermiş olduğunuz tarih itibariyle baz alıyorum. Mesela ben burada dokuzuncu ayın yirmisinde bu kişiye ne yapıyorum arkadaşlar? Görev veriyorsam bu göreve başlama tarihi bu olacak. Diyelim ki kurumunuzda bugün başladı personel göreve. Siz aynı zamanda da ne yaptınız? Hitapta da yetki vermek istediniz. O zaman da ne yapıyorsunuz? Görev vereceğiniz tarihi de buraya eklemiş oluyorsunuz. Kişinin telefon numarasını, faks numarasını ve kullanıcının e-posta adresini. Bu kişisel e-posta adresi de olabilir, kurumsal e-posta adresi de olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı, problem yok. Önemli olan buradaki bütün alanların doldurulması ve kaydet diyeceksiniz arkadaşlar. Kaydet dedikten sonra hemen şöyle bir ekran gelmiş olacak. Kullanıcı eklenmiştir. Başarılı olan hemen kullanıcı adı ve şifreyi verecektir. Bunu bir yere not alabilirsiniz. Şu an bizim bunda bir işimiz yok. Bunu niye diyoruz arkadaşlar şu an yok? Çünkü e-Devlet şifresiyle yapacağımız için girişleri bunda bir işimiz yok. Eğer daha sonra web servisine çevrilir ise tekrar ne yapacağız? Buradaki kullanıcı adı ve şifreyle işlemlerimizi ne yapacağız arkadaşlar? Gerçekleştirmiş olacağız. Diyelim ki personeli buraya kaydettiniz. İlgili personel dördüncü, yani birden fazla personel eklerseniz, mesela ben dördüncü personel ekledim. Bir tane de eklediğim zaman bu sondaki rakam dört değil beş olacak. Bir tane de eklersem ne olmuş olacak? altı, yedi diye gitmiş olacak arkadaşlar. Eğer sekiz nolu kullanıcı eklemiş olsaydı bu sondaki rakam dört değil de ne olmuş olacaktı? sekiz nolu kullanıcı olacaktı. Bununla ilgili yapmış olduğumuz işlemler doğrultusunda herhangi bir hata, eksiklik var veya bu personeli çıkarıp farklı bir personel eklemek istiyorsak da buradan sil düğmesine bakarak ilgili personeli ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan silerek tekrar kullanıcı ekle işlemlerinden yeni kullanıcı ekleyeceksek hangisi ise buradan dört, beş, altı, yedi veya sekiz nolu kullanıcı eklemek istiyorsak da buradan bunu seçerek tekrar yeniden ilgili bilgileri doldurarak personelin kullanıcı bilgilerini ekleyebiliyoruz. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı, problem yok arkadaşlar. Buradan ekleme yaptıktan sonra buradaki şifreyi baz almadan sadece tekrar ne yapıyorsunuz arkadaşlar? E-Devlet üzerine geldikten sonra buraya tıklayıp yetkilendirdiğiniz kişi kendi E-Devlet şifresiyle giriş yaparak işlemlerini gerçekleştirecektir. Şimdi burada tekrar üzerine vurgulayarak işlem yapmak istediğimi söyleyeyim. dört, beş, altı, yedi nolu kullanıcılar sadece bilgi göndermekle yetkili iken sekiz nolu kullanıcılar tescil işlemi de gerçekleştirebileceklerdir. Bilgi güncelleme işlemlerini gerçekleştirebileceklerdir. Yetkilendirme yaparken bunları göz önünde bulundurarak yetkilendirme işlemlerimizi lütfen yapalım. Dikkat ederek yapalım. Yani sonradan daha fazla fazla bilgiye sıkıntı yaşamayalım. Eğer kurumunuzda bir kişi görevli ise, görev vermek istiyorsanız arkadaşlar, bütün işlemleri yapacak olan o personel ise ne yapabilirsiniz? sekiz nolu kullanıcıyı, yani dört beş altı yedi değil de direkt sekiz nolu kullanıcıdan yetki verirseniz hem işe giriş çıkış bildirgelerini düzenleyecek, hem bilgileri güncelleyebilecek, tescil işlemlerini yapabilecek, hem de bilgiyi gönderme işlemlerini, sorgulama işlemlerini gerçekleştirebilecektir. Böylece iş yükünü de hafifletmiş olacaksınız. Ondan dolayı da yetkilendirme yaparken lütfen yapılacak işleri göz önünde bulundurarak personeli ona göre yetkilendirmesini yapalım arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken farklı bir düzey daha var. Eğer üç nolu kullanıcımız herhangi bir sebepten dolayı değişmiş ise de arkadaşlar ne yapacağız? Bunun da şifre değişiklik işlemlerini, yeniden yetkilendirme işlemleri gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili videomuzda bir sonraki videoda ayrıntılı olarak sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bugün hitaptaki veri girişi nasıl oluyordu, yetkilendirme nasıl yapılıyordu, nelere dikkat edeceğiz, onları tek tek değinerek işlemlerimizi gerçekleştirdik. dokuz nolu kullanıcı ile alakalı olarak herhangi bir Ekim ayından sonra sistem açılırsa bununla ilgili de bir video tekrar yayınlarız bilgilendirme maksatlı. Burada dikkat etmeniz gereken noktalar budur. Lütfen kesenek bilgi sistemine girdiğiniz zaman üç nolu kullanıcının e-Devlet girişle ilgili duyuruyu indirin, dikkatlice okuyun ve kullanıcı değişikliği ile alakalı olarak da duyuru mevcut. Bunu da indirerek bununla ilgili de işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sorunlarınız olursa videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın ki bundan sonraki süreçte paylaşacağımız eğitim videolarından anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.